Uyandırmayın beni. Solan çiçekler açmadıkça, çocuklar gülmedikçe, tebessüm dolu sohbetler, muhabbetler gerçekleşmedikçe, uyandırmayın beni, uyandırmayın. Nikbin huylu insanlar üzülmüş, zülal kalpli simalar hayata küsmüş, saksılar çiçeksiz, çiçekler susuz bırakılmış, sevgiler, aşklar, dostluklar yalanmış. Uyandırmayın beni, uyandırmayın, uyandırmayın. Saf çocukların ellerinden oyuncaklar alınmış. Uyumadan önce dua ederler gönenmek için. Saygı, sevgi kalmamış, herkes haddini aşmış. Menekşeler, güller, papatyalar koparılmış. Uyandırmayın beni, uyandırmayın. Garip analar ağıt yaktığı sürece, masum yetim çocuklar ağladığı müddetçe, insanın insana karşı savaşı devam ettikçe, habis ruhlu insanlar içten tebessümlü sevgiyi bilmedikçe, uyandırmayın beni, uyandırmayın, uyandırmayın. Uyanmam, uyanamam. Sevgisiz, şefkatsiz bir dünyada yaşayamam. Çocuklar ağlıyor, gülmüyor gözleri. Dayanmam ben buna. Uyanmam, uyanamam, uyanamam. Bebekler doğuyor, sokaklara atılıyor. Ne baba şefkati, ne anne sevgisi. Sükut içindeyim, yüreğim yorgun. Bir başka olur mahzun insanın derdi kederi. Dokunmayın, uyanmam, uyanamam.
Ne anne sevgisi gördüm, ne baba sevgisi. Bırakıp gittiler bizi gecenin bir vakti. Nerede vefa, nerede sevgi? Yüreğim ürperiyor, bırakın beni uyanmam. Uyandırmayın beni, uyandırmayın, uyandırmayın. Hiç iyi değildir kötülükle aram. Hayvanlara eziyet ediliyor, dayanamam. Sürur dolu günler gelene dek uyanmam, uyanamam. Uyandırmayın beni, uyandırmayın, uyandırmayın, uyandırmayın.